Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Beyrut kehribarı, Beyrut damla kehribarı, Beyrut sıkması, Beyrut sıkma kehribar gibi tespihlerin bazılarından sizlerle bahsedeceğiz. Ve bildiğiniz üzere tespih camiasında en çok dolandırılma gerçekleştirilen tespih de budur. Ama öncelikle videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Videoyu durdurup abone olup beğenip bir de yorum yaparsanız hani bizlere de biraz daha video yapma isteği geliyor. Biraz daha ön planlara çıkıyoruz. İzlenmemiz artıyor ve aile olarak gerçekten biraz daha güç kazanmış oluyoruz. Bildiğiniz üzere hani e, bu camiaya yeni şeyler getirmek isteyen insanları genellikle sevmiyorlar ve arkasından konuşuyorlar. E, İnsanın dostu bile arkasından konuşurken hiçbir şey diyesi gelmiyor insanın. Çünkü hani kendi dostlarımdan bahsedecek olursam nasıl arkamdan konuşabilirler bunu da tam olarak anlamıyorum. İşte o gün bize iyilik yaptı, sağ olsun destek verdi, sağ olsun şunu yaptı ama Allah belasını versin falan mı diyorlar. Tam olarak onu da anlamak, anlamıyorum yani diyeyim. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kısa bir özet geçeyim size. Bu Beyrut damla kehribarı diye gramla satılan bazı kehribar tespihler, tamam bak da gramla satılır, hak veriyorum ama uygun fiyatı satanlara sözüm yok. Ama damla kehribar diye bak Beyrut damla kehribar diye orijinal damla kehribarmış gibi pahalıya satanlara lafım çok. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Çünkü bazı kardeşlerim, bazı abilerim bana fotoğraflarını atıyor Beyrut sıkmasının ya da Beyrut damlasının ya da Beyrut toz kehribarının. Diyorlar ki abi biz bunu aldık, bu kardeşim biz bunu aldık, orijinal damla kehribar. İşte ama Beyrut damla kehribar. Beyrut damla kehribar nedir? Beyrut'ta yapılan damla kehribara en çok benzeyen bir plastik tarzı bir malzeme, sıkma kehribar tarzı bir malzeme. Hele şu aralarda zaten toz kehribarı falan da çıktı. Oo, uğraş dur. Kokusu birebir aynı damla gibi kokuyor ama da ısıtmadan da kokuyor. Mesela ben de şöyle var, bunları yakından da göstereceğim. Isıtmadan direkt damla kokusunu rahat bir şekilde alıyorsunuz. Görselde de anlayamayacak insanlar fazlasıyla var. İlk görüşte yani fotoğrafını şahsen ben bile görsem en iyi damla anlayan insanlar da görse dokunmadığı sürece bunun damla kehribar olduğunu hisseder. O zaman şöyle bir şey yapalım. Sizlerle beraber geçelim incelemeye. Şu an size örnek olarak bir dört beş tane buldum. Bunları inceleyelim. Ne olduğuna bakalım. Sizler de bundan sonra canınız yanmasın. Evet arkadaşlar, daha demin bahsettim size örnek olarak göstermek istediğim Beyrut damla kehribarı, Beyrut sıkma kehribarı, Beyrut toz kehribarı diye geçen piyasadaki bazı ürünler. Şimdi şu ilk baştaki iki tanesi zaten direkt hani damla sanıyor insanlar. Hatta birkaç tane video çekmiştim dükkanımı tanıtmak için ya da yeni gelen ürünlerim olarak şunları da tanıttığımda direkt herkes atladı buna. Abi damlaların gramı ne kadar diye. Damlaların gramı iki dolar, bir buçuk dolar falan desem çok rahat bir şekilde şunları damla olarak satarım. Öncelikle insanlar güven sağlıyorlar. Güven sağladıktan sonra doğal olarak bunları rahat rahat satıyorlar. Doğal tespitten kastımız nedir? Doğal mesela şöyle narçılı göstermek isterim. Ondan sonra kukalarımız var şöyle.
Doğu kardeşimin hediyesi. Epey de bir kullandığım kukam. Doğal olanlar bunlardır. Mesela bir ağaçta yetişir, bir ağacın gövdesidir. Ondan sonra e, koç boynuzu falan diyeyim de hayvansallara fazla girmek istemiyorum. Ondan sonra damla kehribardır, çam ağacının reçinesinden yetişen bir şeydir. Yani doğal olan şeyler genellikle bize doğadan gelen şeylerdir. Ama bu yapay reçineler, şimdi internete yazın Beyrut damla kehribarı diye yazın. Size diyecek Beyrut'ta üretilen damla kehribarı en çok benzeyen bir yapay reçine diyecek. Şimdi yapay reçine nedir? Şimdi sıkma kehribarları bazı kardeşlerimiz, abilerimiz var şöyle şu tarz plastik toz kehribarları. Toz kehribar denilen plastikler. Şimdi piyasada bunlar toz kehribar diye geçiyor. Trendyol'da falan ben de satacağım zaman bunları toz kehribar diye satmak zorundayım. Çünkü insanlar girdiği zaman plastik tesbih diye aratmıyorlar. Bu tesbihleri toz kehribar diye aratıyorlar. Toz kehribar diye arattıkları için savaşta biz de geriye düşmemek için, rekabette geriye düşmemek için bizler de toz kehribar olarak yazmakta e, bir sakınca görmüyorum kendi adıma diyeyim. Şimdi şunları sizlere göstereyim. Şuna bakın. Bak. Şimdi bildiğin anlamayan bir adam için bu bildiğin damla kehribarı. Çekimi de çok güzel. Bu piyasada Beyrut sıkması diye geçen bir tesbih. Bunları gramla satıyorlar bir de. En komiği de bu. Bunları gramla satıyor. Adam tartıyor, diyor ki işte abicim e, biraz numara yapıyor. Abicim işte bu damla kehribar. He, evet. İşte abicim bak bu ucuzdur, şöyledir, diğerlerinden daha iyidir ama bu Beyrut'tur. Adam anlamıyor çünkü Beyrut. Adam sadece damla kehribarı. Müşteri sadece damla kehribar lafına takılı kalmış. Tamam o zaman abi diyor, ne kadar bu diyor. İşte on dört gram sana abi diyor olur iki yüz lira. Ya şu tespihin oluru taş çatlasın kırk lira elli lira. O da büyük boylarının hadi olsun kırk lira elli lira. Şimdi gidip de bunu damla kehribar diye satarsan, damla kehribar diye iş yapmaya çalışan bazı dostlarımız bu konuda fazlasıyla yanılır. Hatta fazlasının fazlasıyla yanılır. Şu an elimde damla kehribar kalmadı. Kalmış olsaydı sizlere gösterirdim damla kehribarı. Ya birebir şu kesmeye bak ya. Birebir yapmışlar. Bak birebir yapmışlar. Şu e, pres toz diye geçenler Beyrut toz kehribar diye geçiyor. Bunların damla kehribarın tozuyla uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Bunu baştan belirteyim. Sonra sizlerin de canı yandığında abi niye söylemedin ya da kardeşim niye söylemedin demeyin. Bunların piyasada damla kehribar ile alakası yoktur. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bunların hiçbir şekilde damla kehribarla alakası yoktur. Şöyle şeye gelmek istiyorum. Şimdi bunun peki kokusu nasıl?
Bak direkt yandı. Size yemin olsun adamlar kokusunu bile çam ağacı reçinesi tarzında yapmışlar. Artık ne koydularsa içine, nasıl bir şey koydularsa yakınca anlayamıyorsun. Tabii bunlar tuzlu suda yüzmüyorlar. Yapay reçine olduğu için batıyorlar ama şu aralar piyasada tuzlu suda yüzen sıkma kehribarlar yapmışlar. Bak tuzlu suda yüzen sıkma kehribarlar yapmışlar. Bunlar hani şöyle söyleyeyim bak. Beyrut sıkması ya da Beyrut damlası diye satanlara ya da Beyrut toz diye satanlara lafım yok. Hiçbir şekilde lafım yok. Tamam, bunlar sonuna kadar ekmeğini yiyorlar. Uygun fiyata satıyorlar. Diyorlar ki Beyrut damlası, Beyrut toz kehribar. Abicim bunu alırken alır araştır diyorlar. Hani internete yaz, bir yerlere yaz ya da istediğin insanlara sor diyorlar. Bunlar Beyrut'ta yapılan damla kehribar benzetmesi olan yapay reçinelerdir diye söylüyor. Reçine demek diyor sıkma kehribar gibi bir malzeme olduğunu anlatıyor. kırk lira, otuz lira, yirmi lira, elli lira gibi rakamları satıyor. Bunlar helali hoş olsun çünkü adamlar bilgilendiriyor. Artık bunlar zaten Beyrut'ta da yapıldığı fazla söylenilmez. Şöyle Beyrut'ta da yapıldığı fazla söylenilmez bunların. Ama sizlerden ricam bir kehribarı alırken üstüne bastıra bastıra söyleyeyim. Mesela o damla kehribar Kelin Kaliningrad mı? Ondan sonra yoğurtlu mu, kraliçe mi? Bunlar artık yeni yeni de isim koydular bir sürü. Su damlası mı, Ukrayna damlası mı, Rus damlası mı, artık ne damlası olduğunu sizler sorarak bulmanızı, yani iyice araştırın, çok iyice araştırın ve güvenilir insanlardan alışveriş yaparsanız dolandırılmazsınız. Şu tarz kesme olan, hani bundan bir tık daha büyük, aynı bu renklerde olan şeyi bana bir kardeşimiz attı. Dedi abi ben buna yedi yüz lira para verdim. Kaç gram olduğunu sordum öncelikle çünkü ben bile anlayamadım. Kaç gram olduğunu söyledim. O dedi ki işte abi yirmi iki gram falan var. Getirdi bir gün dükkana, baktık yok, hiçbir testini yaptık yok. Çekimine baktık yok, harelerine baktık yok. Yani geçmiş olsun, dolandırılmış bir Beyrut sıkmasına ya da Beyrut damla denilen bir şeye gitmiş yedi yüz liraya yakın para vermiş. Yazık bence o paraya, o kadar da hak edecek bir şey değil. Yani sizlerden ricam bu. Bir damla kehribar işi o yüzden çok tehlikelidir ve ben alıp satmaya girmiyorum. Gerçekten hani biz anlayan, hani anlıyoruz diyen insanları bile fazlasıyla dolandırıyorlar. Bu yüzden sizler de dikkatli olmanız için bu videoyu çektim. Yani bunları anlamanın çok kolay yönleri var artık. Elinize aldığınızda anlıyorsunuz ve güvenilmeyen bir insandan aldığınız zaman çok rahat bir şekilde e, dolandırıldığınızı anlayabilirsiniz. Hiç tanımadığın, hiç ismini duymadığın bir insandan gidip de beş yüz altı yüz lira verip damla kehribar alıyorsan zaten hani yüzde onluk bir şansla bunun gerçek olmasını bekle. Piyasada bile tanınmıyorsa adamın ismi yüzde onluk bir şansla bekle. Yani elli lira uygun olacak diye beş yüz liradan olmanın da hiçbir anlamı yok. Eğer öyle gerçekten dolandırılmak istiyorsanız abiniz, kardeşiniz her zaman burada. Instagram adresinden yazarsanız itina ile sizleri dolandırabilirim. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Gidip de boş yere başkalarına para kaptırmayın. Şimdi Beyrut bunları sizler için aldım. Bir de Trendyol'a koymak için aldım. Şunları da almıştım zamanında. Şunu üç tanesini daha ekledim. Bunlar Beyrut Toz Kehribar diye geçiyor. Bunlar Beyrut Damla Kehribar diye geçiyor şu ikisi.
Şu ikisi Beyrut damla kehribar diye geçiyor ve en çok can yakan şey. Genellikle kardeşlerimiz yazıyor. Abi işte ben de Beyrut damla kehribar aldım, çok uygun aldım. İşte bunu beş yüz altı yüz liraya satıyorlar. Ben niye yüz liraya aldım? Sen aslında alacağını aldın da farkında değilsin. Yediğini yedin de farkında değilsin. Sonra koyuyor bunu satmaya falan çalışıyor. Şimdi e, dolandırıcılık dolandırıcılığı getiriyor. Nasıl oluyor? Sen tokatlanıyorsun, dolandırılıyorsun. Farkında olmadan başka birinin daha canına girmiş oluyorsun. Sen bunu yüz liraya alıyorsun. İnternette damla kehribar diye koyuyorsun. yüz elli liraya satıyorsun. O alan arkadaş iki yüz liraya satıyor. E, dolandırıcılık dolandırıcılığı getiriyor. Sen onu tokatlıyorsun. O başkasını tokatlıyor. En sonunda garibanın birinde Blackboard patlıyor. Giriyor, sağlam giriyor. O yüzden sizler alırken gerçekten çok dikkatli olmanızı istiyorum. Bir de bunları soralım lan. Soracağım. Nesin sen?
Kimsin sen?
Sen kimsin? Hadi kırmayalım sonra alınıyor, kırılıyor kendi kendine. Sen kimsin? Ha tamam. Piyasada sana ne diyorlar koçum? Anlat derdini. Tamam. Sana neyse buna bir şey demiyorlarmış. Evet, videom bu kadar olsun. Şimdilik Allah'a emanet olun. Beyrut damlası alırken Instagram'dan benimle de iletişime geçebilirsiniz. Veya çok değerli insanlar var e, camiada, piyasada. Onlarla da iletişime geçebilirsiniz. Onlar da size her konuda e, canı gönülden yardımcı olacaklarına inanıyorum. O yüzden şimdilik videomuz bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.